Şimdi konu paradan açılmışken, ekonomik anlamda kulüplerin içine girdiği dar boğazdan açılmışken, taraftarların bir gazetecinin köşe yazısından esinlenerek nasıl bir organizasyonla bir takımı toparladıklarından açılmışken bizden ona benzer, tabii o boyutta olmasa da ona benzer bir örnekle devam ediyoruz. Konu edeceğimiz topluluk Finans Kartalları. Yani Beşiktaş'ı tutan, finansman okumuş ve takımlarının durumu karşısında ne yapabiliriz diye düşünen insanlardan oluşan bir topluluk. Topluluk şimdilerde kulübe direkt destek vermek yerine dolaylı bir desteği düşünüyorlar ve bu dolaylı desteği yaparken de hem kulüp kazanıyor, hem takıma destek verenler kazanıyor, hem onlar da ticari anlamda iyi bir işe imza atmış oluyorlar. Finans Kartalları geçtiğimiz günlerde çok önemli bir yardım kampanyası yaptılar. Biz de onları görüntüledik. Şimdi gözlerimizi çevirelim onlara, kameralarımızı doğrultalım onlara, bakalım neler yapmışlar. Futbol takımınızla kurduğunuz ilişki küçük yaşlarda ekran başında ya da tribündeki bireysel hikayenizle başlar. Yıllar geçer, takımınız her yaşınız için size başka bir anı bırakır. Tutkunu olduğunuz renklerin eşliğinde büyürsünüz. Bir gün gelir, iş güç sahibi olursunuz. Hayatınızı kazanmak için seçtiğiniz mesleğin gözlüklerinden takımınıza bakmaya başlarsınız. Küçük yaşlarda Beşiktaş tribünlerinde siyah beyaza sevdalanan bir grup finans uzmanının hikayesi gibi.
Finans Kartalları platformu. Bu seneye kadar işte maç organizasyonları yapıyorduk, maçlara gidiyorduk. Sonuçta hafta sonları Beşiktaş'ı değerlendiriyorduk. Özellikle finansçı olmamızın getirdiği bir noktadan itibaren biz özellikle kulübe finans adına neler yapabiliriz, bu dar süreç nasıl geçilir, bu yönde nasıl projeler üretiriz diye bazı şeyler üretmeye başladık.
Finans Kartalları zor günler geçiren takımlarına proje desteği vermenin yanı sıra Kartal Yuvası mağazaları sayesinde bireysel olarak maddi destek de sağlıyorlar. Satın aldıkları ürünleri ise çok uzaklarda hiç karşılaşmadıkları Beşiktaşlı kardeşlerine hediye etmeyi seçmişler.
Böyle bir projeye başlayacaksak bunun için en doğru yer Van olması lazım. Özellikle de Erciş olması lazım. Kontaklarımızı araştırmaya başladık ve Erciş Anadolu Lisesi'nden bir kontak bulduk. Oradaki yöneticilerden, öğretmenlerden bir kontak bulduk ve okuldaki işte Beşiktaşlı insanların sayısını çıkarttırdık ve önümüze bir tablo çıktı. Şu anda işte arkamda gördüğünüz kolilerde işte 196 adet öğrenciye işte feda tişörtü, atkı ve bere gönderiyoruz. Önümüz kış. <laughs> Bere ve atkılardan bir faydası olsun hem de burada kulübe de maddi bir katkı olsun diye böyle bir proje başlattık. Bunu yani diğer illere de yaygınlaştıracağız yavaş yavaş. Buradaki ana amacımız gerçekten özellikle bu zor zamanda FEDA projesiyle beraber gerçekten kulüp için önemli bir şey başladı. Ama biz bu aralar bu FEDA işinin biraz daha yavaşladığını hissediyoruz. Belki bizim bu başlattığımız çalışmayla tekrar bir hareketlenme olur diye ümit ediyoruz. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinden devam edeceğiz. Oradaki illerden bir tanesiyle devam edeceğiz. Muhtemelen Van civarında başka bir ille devam edebiliriz.
Bugünün futbolunda Beşiktaş'ın içinde bulunduğu maddi sıkıntı kulübün büyük taraftar kitlesi sayesinde sürekli göz önünde. Öte yandan çok daha büyük sıkıntılar yaşayan onlarca Anadolu takımı gözden uzaklarda hayatta kalma mücadelesi veriyor. Hem futbolun gerekliliklerini bilen hem de bir finans uzmanı olan Murat Bey'in profesyonel bakış açısıyla bu kulüpler için çözüm yolu nedir?
Bu aslında sadece kulüple ilgili bir şey değil. Bu her ticari işletmeyle ilgili bir şey. Buradaki problem denk bütçe yapamamakla ilgili. Gelirinizden fazla harcadığınız zaman zaten bu yola düşmeniz bir kaçınılmaz son. Buradaki en büyük problem de o zaten. Bir sürü kulüp bir şeyleri yetiştirmek, yaratmak yerine dışarıdan satın alma yoluna gidiyor. Bir anda kimler yaratan, kimler satın alan dediğinizde yaratanlar hep kalıcı takımlar. Bunlara kime örneği verebiliriz? İşte bir Gençler Birliği örneği veririz, bir Kayserispor örneği veririz, bir Gaziantep örneği verebiliriz. Bu takımlar gerçekten ellerindeki doğru kaynağı doğru yere yatırım yaparak üreten takım oluyorlar. Sürekliliği sağlıyorlar. Diğer taraftan satın alan takımlara baktığınız bunlar çoğu zaman ligin asansör takımları oluyorlar. Çünkü ya satın alarak eldeki bütçeyi yanlış şekilde harcayarak bir yere gitmek çok doğru değil.
Çözüm yetiştirmek, yetenekli gençleri bulup, eğitip içindeki potansiyelleri ortaya çıkarmak. Finansal açıdan zor durumda bulunan takımların tek çıkış noktası bu. Hem futbolumuzu geliştirmek, zenginleştirmek hem de kulüpleri borç batağından kurtarmak, kısacası Türk futbolunu diriltmek, yetenekli gençleri yetiştirmekten geçiyor. Futbolumuz gençlerimizin elinde. Kendilerini finans kartalları olarak adlandırmışlar. Tebrik ediyoruz. Önemli bir hayır yapıyorlar. Önemli bir tutkuya ev sahipliği yapıyorlar ve şimdilerde biraz hız kesmiş olan bir kampanyada da kulüplerine dolaylı olarak destek vermenin, konuyu sıcak tutmanın gayesini gidiyorlar. Alkışlanacak bir çalışma şüphesiz ki.